Eğer öyle olsaydı e, Sayın Cumhurbaşkanı, A K P Genel Başkanı önüne bu konu benim bildiğim yedi sekiz defa geldi seçimler öncesi, daha önce.
Yıllar süre içerisinde, evet.
Tabii tabii. Her seferinde efendim bu bak böyle bir o zamanlarda bu E Y T'li diye tanımlanan arkadaşlarımız dernek kurmaya başladılar. İşte seslerini duyuruyor.
Var, platform var, evet.
Ha şunu söyleyeyim. Ben onları kutluyorum. Neden biliyor musunuz? Bir demokratik, evet.
Platform oluşturdular.
Çünkü çok önemli bu.
Yani o platformun başarısı mı yoksa C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başarısı mı? Çünkü C H P'liler biz çıkarttık diyor şimdi mesela.
Ya tamam C H P, e, Sayın Kılıçdaroğlu e, da tamam biz de bunu destekliyoruz dedi. Yani öyle bir sürü biliyorsun polemik de var.
Sahiplenen çok olacak tabii, evet.
Ama e, E Y T'li dediğimiz arkadaşlarımızın e, Türkiye'de demokrasi tarihinde geçecek önemli bir örgütlenme çalışması oldu. Bunu takdir etmek lazım.
Evet, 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 evet.
Yani önce bir grup oldular, platform oldular, dernek kurdular, federasyon kurdular.
Gerçekten oldu.
Mücadeleleri hep meşru mücadeleydi. Bakın, silah yok, kavga yok, yağma yok, bilmem ne.
Evet. Demokratik bir mücadele.
Evet.
Evet.
Ve neticede de onlar kendi açılarından bir kısmı. Onların hedeflediği başka bir şey. Onu sonra söylerim. Ama bir E Y T dediğimiz şeyin bir bölümü, ne kadar bir bölümü? İşte iki, Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki iki milyon iki yüz elli bin kişi istifade edecek.
Evet. Kaç kişi ki toplam zaten?
Toplam kendilerinin daha önce şey yaptıkları yedi milyon, yedi buçuk milyon civarında o grupların söylediğini söylüyorum.
E Y T'li mi var yedi yedi buçuk milyon? Evet, evet.
Alın mesela şimdi yandaş bir gazete, bugünkü Takvim diye bir gazete var.
Evet.
Şimdi herkes dediğim gibi sallıyor mesela. E Y T düzenlemesi diyor, toplamda beş nokta yedi milyon vatandaşı kapsayacak. Ya kardeşim, <laughs> Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki iki milyon iki yüz elli bin kişiye bu şu an yasa böyle çıkarsa. Bu da diyor ki bu yasa efendim diyor beş nokta yedi milyon vatandaşı kapsayacak.
Tüm E Y T'liler emekli oluyor diyor.
Nasıl kapsayacak? Onu bilmiyorum. İşte ha, şimdi, şimdi, şimdi bir defa bu bir müjde.
Hakikaten nasıl olacak? Ben de kafam karıştı şimdi. iki iki yüz elli, beş yedi yüz.
Herkes tamam diyor işte E Y T yaşlar kalktı filan filan.